Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Önemli bir gelişme var. Bunu sizlere sunmak istedik arkadaşlar. C H P Grup Başkan Vekili imzasıyla arkadaşlar iki gün önce kamuda çalışan özel güvenlik görevlilerine önemli bir kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi verildi arkadaşlar. beş sayfalık kanun teklifini sizlere sunacağım. Önemli bir gelişmedir. Eğer kamuda çalışan özel güvenlikseniz videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. C H P İstanbul Milletvekili Yüksel Mansur Kılıç önderliğinde ve C H P Grup Başkan Vekili imzasıyla kamuda çalışan dört D kamu işçisi olarak özel güvenlik hizmetlerine dair kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun teklifinde kamu mahiyetini tamamlayıcı nitelikte görev yapan özel güvenlik görevlilerinin özlük hakları bakımından nakdi tazminat ve aylık bağlanması haklarından yararlanması amaçlanmış ve çalışma ortamları gereği yaşadıkları zorlukları bulunması sebebiyle çalışma süreçlerinin günlük olarak düzenlenmesi, fazla çalışma çalış yaptırılmaması, vardiya çalışmaları halinde asgari on bir saatlik dinlenme sürelerinin verilmesi ve özel güvenlik görevlilerinin fiili hizmet süresi zammından faydalanmamaları ve en, en önemli sendikal haklardan biri olan grev hakkını kullanmaları amaçlanmıştır denildi arkadaşlar. Hemen bakalım şimdi kanun teklifine. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na özel güvenlik hizmetlerine dair kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifi gerekçesiyle ekte sunulmuştur. Gereğini saygılarımı arz ederim diyor. Kim diyor arkadaşlar? Yüksel Mansur Kılıç, İstanbul Milletvekili. Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Genel gerekçe. Özel güvenlik görevlileri kişisel ve toplumsal güvenliğimiz için yardımcı kolluk görevlisi olarak görev yapmaktadır. İş yerleri, siteler, toplu taşıma alanları, restoranlar, parklar, turistik alanlar, stratejik tesislerin yanı sıra havalanları, bankalar, okullar, hastaneler gibi kamu kurum ve kuruluşlarının neredeyse tamamında özel güvenlik görevlileri görev yapmaktadır. Bununla birlikte özel güvenlik görevlisi sayısı da hızla artmış, polis ve jandarma sayısını geçmiştir. Evet, istatistik olarak böyle arkadaşlar. Polis ve jandarmadan daha çok Türkiye'de özel güvenlik görevlisi var an itibariyle arkadaşlar. Öte yandan özel güvenlik görevlileri görevleri gereği başta terör olmak üzere saldırıların saldırganların ilk hedefi konumundadır. Özel güvenlik alanı gerek mali büyüklüğü, gerek teknolojik araç gereç kullanımı, gerekse geniş istihdam olanakları bakımından büyük bir sektör haline gelmiştir. Sektördeki hızlı büyüme özel güvenlik görevlilerinin sorunlarının da artmasına neden olmakta. Özel güvenlik görevlilerinin eğitimden çalışma koşullarına, özlük haklarından yetki ve sorumluluklarına, silah kullanımının yarattığı risklerden sendika ve örgütlenme sorunlarına kadar katlanarak artan sorunları çözüm beklemektedir. Güzel bir konuya değinmiş arkadaşlar. Düşünün ki askerden, polisten daha çok sayıya ulaşmış özel güvenlik görevlileri kamuda, özel sektörde ama doğru düzgün yasaları yok arkadaşlar. Yani burada C H P'yi kutluyorum ben. Artan sorunlar nedeniyle beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunda değişiklikler yapılması ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Aynen öyle, nokta atış yapmışlar bence arkadaşlar.
Kanun teklifimiz ile kamu mahiyetini tamamlayıcı bir nitelikte görev yapan özel güvenlik görevlilerinin özlük hakları bakımından nakdi tazminat ve aylık bağlanması haklarından yararlanması amaçlanmış ve çalışma ortamları gereği yaşadıkları zorluklar bulunması sebebiyle çalışma sürelerinin günlük olarak yaşadıkları zorluklar bulunması sebebiyle çalışma sürelerinin günlük olarak düzenlenmesi, fazla çalışma yaptırılmaması, vardiyalı çalışmaları halinde asgari on bir saatlik dinlenme süresi verilmesi ve özel güvenlik görevlilerinin fiili hizmet süresi zammından faydalanmaları ve en önemli sendikal haklardan biri olan grev hakkını kullanmaları amaçlanmıştır. Madde gerekçeleri. Madde bir. on sıfır altı iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun on dördüncü maddesinin ikinci fıkrası değiştirilerek her dört yılda bir yeniden eğitim almak zorunda kalan özel güvenlik görevlilerinin eğitim ve ücret ve yenilenen kimlik bedelinin ana alt işveren tarafından karşılanması amaçlanmıştır. Burada da e, partiyi kutluyorum. Gerçekten nokta atış yapmış yine. Bazı kurumlar bu eğitim kimlik ücretlerinin yenilenmesi için veriyor. Toplu iş sözleşmelerinde var. Bazı kurumlarda. Bazı kurumlarda da yok. İşçi cebinden veriyor arkadaşlar. Böyle yine ikilik var. Bunun engellenmesi adına bu yasa teklifi çok iyi olmuş. Herkes eşit bir şekilde ana işveren ya da alt işveren tarafından karşılanması bence gerekiyor. İkilik ortadan kalkar böylece arkadaşlar. Madde iki. on sıfır altı iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun on yedinci maddesi başlığı ile birlikte ilga edilerek özel güvenlik görevlilerinin grev haklarını kullanmalarının önündeki engellerin kaldırılması amaçlanmıştır. Madde üç. Bu madde ile on sıfır altı iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna çalışma süresi başlığı altında yeni bir madde eklenerek özel güvenlik görevlilerinin mesai saatlerinin günlük yedi buçuk saat ve haftalık kırk beş saat ile sınırlandırılması amaçlanmaktadır. Burada gerçekten doğru. Bazı şeylerinde çok on iki saat neredeyse çalışıyor bazı arkadaşlar. Gerçekten yıpratıcı bir süre bu arkadaşlar. on iki saat ayakta kalmak nedir? Yaşayan bilir. Madde dört. Bu maddeyle on sıfır altı iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna yeni bir madde eklenerek özel güvenlik görevlilerinin haftalık kırk beş saatten fazla çalıştırılamamaları ve vardiyalı çalışmalar halinde asgari dinleme sürelerinin on bir saatten az olmaması düzenlenmiştir. Madde beş. on iki dört bin dokuz yüz doksan bir tarihli ve üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu'nun yirmi ikinci maddesinin ikinci fıkrasının J bendinde özel güvenlik görevlilerinde de dahil edilerek terör eylemlerinin ortaya çıkarılması, etkilerinin azaltılması veya bertaraf edilmesinin sağlanmasında yardımcı ve faydalı olanlar bu faaliyetlerinden dolayı hayatını kaybettikleri, yaralandıkları veya engelli hale geldikleri durumlarda malulük aylığı bağlanması, ayrıca iki bin üç yüz otuz sayılı kanunda belirtilen durumlarda eş ve ana babalarına bakmakta olduğu yükümlülere kişi kapsamına giren çocuklarının nakdi tazminat ve aylık bağlama haklarından yararlanması amaçlanmıştır. Gerçekten bu da on numara bir tespit olmuş. Milletvekilini ve C H P'yi kutluyorum burada.
Madde altı. otuz bir sıfır beş iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun kırkıncı maddesinin on dördüncü bendine ekleme yapılarak özel güvenlik görevlilerinin emniyet ve polis mesleğinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışanların kapsamına dahil edilerek fiil hizmet süresi zammı hakkı getirilmiş ve buna ilişkin olarak gerekli olan düzenleme yapılmıştır. Güvenlik görevlilerinin çalışma ortamları gereği yaşadıkları zorlukları bulunması sebebiyle güvenlik hizmetleri tehlikeli işler sınıfındadır. Bu sektörde fiilen çalışılan özel güvenlik görevlilerinin özlük haklarında iyileştirmeler yapılması adına fiili hizmet süresi zammından faydalanmaları amaçlanmıştır. Madde yedi yürürlük maddesidir. Madde sekiz yürütme maddesidir. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifi. Madde bir. on sıfır altı iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun on dördüncü maddesinin ikinci fıkrası aşağıdaki gibi değiştirilmiştir. Özel güvenlik eğitimi ücret karşılığında İçişleri Bakanlığı'nca verileceği gibi bakanlıktan faaliyet izni alan özel eğitim kurumlarınca da verilebilir. Her dört yılda bir yapılması gereken yenileme eğitim ve kimlik yenileme ücret işveren tarafından karşılanır. Yeterli bina, araç, gereç, personel bulunması şartıyla özel güvenlik yenileme eğitimi valinin izniyle güvenlik hizmetlerinin sağlandığı yerde verilebilir. Özel güvenlik eğitimi verilecek kurumların kurucu ve yöneticilerinde beşinci maddenin üçüncü fıkrasında belirtilen şartlar aranır. Özel güvenlik eğitiminin niteliği, müfredatı eğiticilerde ve eğitim merkezlerinde aranacak şartlar ile eğitim sonucu yeterliliğin belirlenmesinde sınavlarda görevlendirileceklere yapılacak ödemelere ilişkin esas ve usuller yönetmelikle düzenlenir. Madde iki. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun on yedi ve on sekizinci maddeleriyle yirminci maddesinin birinci fıkrasının J bendi yürürlükten kaldırılmıştır. Madde üç. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunda aşağıdaki madde eklenmiştir. Çalışma süresi ek madde bir. Özel güvenlik görevlilerinin genel bakımdan çalışma süresi günlük yedi buçuk saat ve haftalık en çok kırk beş saattir. Madde dört. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunda aşağıdaki madde eklenmiştir. Ek madde iki. Özel güvenlik işlerinde fazla çalışma yaptırılamaz. İşin niteliği gereği postalar halinde çalışma yapılabilir. Postalar halinde çalışılması halinde özel güvenlik görevlisinin en az on bir saat dinlenme süresi verilmesi zorunludur. Madde beş. on iki dört bin dokuz yüz doksan bir tarihli ve üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu yirmi ikinci maddesinin birinci fıkrasının J bendine ile kendilerine bu amaca yönelik görev verilen özel güvenlik görevlileri ibaresi eklenmiştir. Madde altı. otuz bir beş iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz on sayılı S G K ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu kırkıncı maddesinin on dördüncü bendine aşağıdaki ekleme yapılmıştır. on dört. Özel güvenlik görevlisi çalıştırılmasına izin verilen işyerlerinde. on altı iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun kapsamında fiilen çalışan özel güvenlik görevlileri. doksan. Bu kanun yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Bu kanun hükümlerince Cumhurbaşkanlığı yürütülür. Arkadaşlar on numara tespitler, katılıyor musunuz bilmiyorum ama Özel güvenlik görevlilerinin sorunlarını genel manada bir çözecek bir kanun teklifi verilmiş. Kabul, kabul edilip kabul edilmeyeceğini hep beraber göreceğiz. T H P'li çalışanlar adına herhangi bir şey yok burada ama bu genel manada arkadaşlar tüm kamu işçilerini ve tüm çalışan iş yerlerinde çalışan bütün güvenlik görevlerini kapsıyor. T H P ile ilgisi yok bu kanun teklifinin. Genel manada diyorum işte bütün e, özel güvenlik görevlerini kapsayan bir kanun maddesi verilmiş. Güzel bir kanun teklifi. M H P'nin de T H P'li çalışanlar adına Milli Eğitim Bakanlığı'nda yirmi dört ay kuralının esnetilmesi ve uzatılmasına dair kanun teklifleri, soru önergeleri vardı. Onlar da video olarak kanalda mevcuttur. Bilginiz olsun diyorum. T H P'li çalışan arkadaşlar adına bir dipnot eklemek istedim. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kanala abone olup bildirim zilini açın. Sorularınızı videonun altına bekliyorum. Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Bu tarz haberler üreten başka YouTube'da örneğimiz yok. Kanalı yüz bin abone yapalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.